Evinizde deneyin. Yani bu lezzeti kaçırmayın derim size. Arkadaşlar içi böyle kremşanti, peynir, şeker.
Oh.
Çok güzel.
Assalamualaikum teman-teman, marhaba, hoş geldiniz. Jadi hari ini kita akan bikin İchigo Sando dari Jepang.
Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber çilekli sandviç yapıyoruz. Bu bir Japon yemeği. İsmi de İchigo Sando.
Doğru.
Yes. Malzemelerimize geçelim arkadaşlar.
Ini ada 6 buah roti.
Arkadaşlar 6 dilim tost ekmeği.
Ini 75 gram krim keju.
75 gram krem peynir. 2 yemek kaşığı.
Ini 3 sendok makan gula, 3 tane yemek kaşığı şeker.
3 yemek kaşığı şeker.
Soğuk süt 150 ml süt.
150 milim süt. Bir bardak süt yani açıkçası.
Ini ya susu dingin 150 ml, ini krem santi.
Bir de arkadaşlar kremşanti, bir paket kremşanti.
Ini satu paket krim ya.
Yanında da çilek.
Ini stroberi Secukupnya.
Çilek.
Oke, kita akan start bikin. Pertama, kita aduk krim kejunya ya.
Arkadaşlar ilk önce krem peynirle şekeri karıştıracağız. Değil mi? Evet. Krem peynirle şekeri karıştırıyoruz.
Sama gulanya. Kita aduk.
İkisini de tamamen karıştırınca kenara koyacağız inşallah. Arkadaşlar karıştırma işlemini bitirdik. Aynı krema gibi bir kıvama aldı, yani kıvam aldı.
Oke, seperti ini ya. Setelah ini kita bikin krimnya.
Evet. İkinci olarak arkadaşlar ekmeklerin kenarlarını keseceğiz.
Oke, aku akan tunjukin cara motong rotinya. Kita hilangin sisi ininya ya, kita hilangin.
Yes. Ekmeklerin kenarlarını keseceğiz. Sadece içindeki beyaz kısım kalacak.
Ya, cuma hanya putihnya aja yang kita pakai.
Onu da kes. Şimdi de krem şantimizi yapacağız.
Oke.
Ekmeklerimiz bu şekil oldu arkadaşlar. Evet. Şimdi krem şantimizi yapalım.
Nah, sekarang kita bikin krimnya. Ini satu pocket ya, 200 gram.
Bir paket krem şanti. Üzerine de bir su bardağı süt.
Maaf, 100 gram maksudnya ya.
Şimdi de karıştırıyoruz.
Sütnya 150 ml.
Evet.
Mixer, kita mixer.
Krem şantimizi de yaptık arkadaşlar.
Oke, sekarang kita campurkan kejunya ke sini, krem peynirnya ya.
Krem peynirli, şekerli krem peynirli karışımı krem şantinin içine ekliyoruz ve karıştırıyoruz tekrardan.
Oke,
Peynirli şekerle krem şanti karıştırdık arkadaşlar. Aynı köpük gibi bir kıvam aldı.
sampai seperti ini ya.
Arkadaşlar şimdi bu karışımımız oldu. Çileğimiz ve ekmeğimiz var. Üçünü birleştireceğiz şimdi.
Oke, katanya suamiku yang mau bikin, nyoba. Jadi krimnya udah jadi, ini katanya suamiku yang mau nyobain bikin. Ya udah nggak apa-apa lah ya.
Arkadaşlar ilk önce bir tane streç filmini tezgahımızın üzerine koyalım.
Kita siapin plastik wrapnya seperti ini.
Türkçe streç film.
Stretch film.
Ekmeğimizi aldık. Bir dilim ekmek. Üzerine krem şantili peynirimizi sürüyoruz.
Kasih krim santinya.
Bakalım nasıl olacak. Vallahi ben de çok merak ediyorum. I am wonder.
Dia mau nyobainnya, udah nggak apa-apa.
Evet. Şimdi çileklerimizi yerleştirelim.
Oke, kita kasih stroberinya sekarang.
İki tane de böyle.
Good.
Şimdi tekrar üzerine krem şanti koyup ekmekle üzerini kapatacağız.
Yes. Kita taruh kremnya lagi buat nutupin stroberinya.
Evet. Arkadaşlar bunu üzerine ekmekle kapattıktan sonra streç filme sarıp 30 dakika dolapta bekletip sonra tadına bakacağız.
Katanya suamiku setelah udah ini ditutup.
Yeterli mi Affa? Evet, ekmeğimizi de koyduk. Yanları bir düzeltelim.
Setelah ditutup, nanti ditaruh di kulkas selama 30 menit biar kremnya set.
Evet, yanları da düzeltiyoruz.
Ini suamiku hobi masak ya, jadi dia kalau penasaran direbut deh dapurku.
Afa sen yedin mi hiç bundan?
Ah, bir tane.
Bir taneymiş, bakalım.
<laughs> Indonesia dah.
Bu, Indonesia'da bir yıl önce viral, you know viral?
Pardon?
Indonesia'da bir yıl önce viral.
Ünlü, famous. Evet. Arkadaşlar 3 ekmeğimizi aynı şekilde yapacağız. Streç filmimizle kapatıp 30 dakika buzdolabında beklettikten sonra yiyeceğiz.
Oke.
Evet, 3 ekmeğimizi de yapalım şimdi. Streç filmimizi alalım tekrardan. Evet arkadaşlar, 30 dakika dolapta beklettik.
Oke, ini udah 30 menit di kulkas ya.
Şimdi açalım, dilimleyelim.
Kita buka pelan-pelan.
Böyle kesiyoruz. Tam ortadan ikiye kesiyoruz.
Oke. Setelah itu taruh di piring.
Arkadaşlar içi böyle krem şanti, peynir, şeker.
Oh.
Bakalım tadı nasıl? Ama krem şantinin, o şekerin, peynirin tadı çok güzeldi. Şöyle fa.
Çok güzel ya. <laughs>
Evet, tadımını yapacağız şimdi.
Kalian bisa bikin ini di rumah ya guys, jangan beli, kalau di luar mahal. Jadi bikin di rumah aja sendiri, bisa dapat banyak, bisa dibagi sama keluarga.
Evet. Şimdi tadımını yapacağız beraber arkadaşlar. Salonda görüşürüz.
Sekarang kita udah di ruang tamu.
Tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi beraber bir tadımını yapalım.
Kita mau nyobain bareng-bareng.
Zaten videodan gösterdiğimiz gibi bu şekil.
Ah, ini udah agak mencair karena kelamaan di foto-foto ya guys. But it's no problem.
Çok güzel.
I'm try.
Çok güzel. Sadece buna şöyle bir yorum yapabilirim. Şu dışındaki ekmek kuru. Bunu belki bir sütle ıslayabiliriz. Daha güzel olur açıkçası.
Ah, katanya kalian harus milih roti yang nggak kering ya guys. Katanya ini bakal lebih enak kalau rotinya agak-agak nggak dry gitu loh pokoknya intinya. Oke, jadi sekian di sini ya guys videonya. Jangan lupa tonton video lainnya, subscribe, like, and comment.
Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Yani bunu da deneyin. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay arkadaşlar.
Bye-bye.